A5 yani A4'ün yarısı boyutunda bir karton.
3, 2, 1, oyun.
Bu kültürün, bu toplumun insanıyım. Hep dışarıdaki işleri çekiyorduk. İlk defa kendi toplumum, kendi kültürümün bir projesi geldi. İnanılmaz heyecanlandık zaten. Ekip arkadaşlarımızla birlikte karar verdik. Ben bu projenin uygulayıcı yapımcılığını aldım. Bir seneye yakın biz bir senaryo ve ön hazırlık aşaması yaptık. Son 3 aydır mekanlar kuruldu. Çok güçlü bir teknik ekiple yola başladık. Çok ciddi bir çalışma arkadaş grubu oluşturduk. İyi bir oyuncu kadromuz var. İyi bir iş çıkarmayı planlıyoruz. İyi bir şey hayata geçirmeyi planlıyoruz. Ve bir kültürün, bir toplumun şu an uzaklaştığı bir şey var. İyilik, güzellik, birbirimize yardımseverlik. Elif Ana bunu anlatıyor. Tabii çok detaylı anlatmak istemiyorum hikayenin için. Seyircilerimiz lütfen izlesin. Ama burada birleştirici bir gücüz ve biz bir şey anlatmak istiyoruz. İyilik iyidir. Yaklaşık 3 hafta buradayız. Bir hafta Pazarcık bölgesindeyiz. Adana bölgesinde 2 hafta çalışacağız. Malatya'da bir hafta yakın çekimlerimiz olacak. Böyle bir 6 haftalık bir çekim sürecimiz. Sonra ara vereceğiz. Çünkü Elif Ana'nın 4 mevsimini anlatmak istiyoruz. Ara vereceğiz, geleceğiz tekrar Nisan Mayıs gibi tekrar burada 2 haftalık bir setimiz olacak. Çağlayancerit tarafı ve Taşlık tarafında. Bu şekilde projeyi bitirmeyi planlıyoruz. Sonrasında tabii ki kurgu aşaması. Kurgu aşamasından sonra da vizyona sokmayı planlıyoruz. Galalarımızı düşünüyoruz. İstanbul'da ve İsviçre'de planlıyoruz.
Senaryosu için çok çalıştık. Senaryosu üzerinde bayağı bir senedir, bir seneden fazla oldu çalışıyoruz. Daha önce de Nihat Behram çalışmıştı. Onun arkasından biz de çalıştık. İşte şimdi çekimlere başladık.
Ben yönetmen olarak tabii bir süre sonra aslında projeye katıldım. Daha senaryo aşamasında, senaryo yazılırken böyle bir öneri geldi. Mevcut yazılmış senaryolar vardı. Semra Dinçer ve Nihat Behram'ın yazdığı bir senaryoydu.
Fikir gelince aslında tanıdığım bir kültür, bildiğim karakterler. Benim bulunduğum yerde de aslında Elif Ana'ya benzer karakterler vardı. O yüzden ilgimi çekti. Tabii ilgi çekmeme yol açan, sebep olan en önemli şey Elif Ana'nın karakteri. Onun iyilikseverliği, yani dünyaya, mevcut dünyamızda baktığımızda bu kadar kötülüğün, çatışmanın, yabancılaşmanın, ayrışmanın olduğu bir dünyada Elif Ana her şeye rağmen her zaman bir araya getirmeyi, insanları barıştırmayı, onlara iyilik dağıtmayı, onlara huzur vermeyi hedef alan bir kadın.
Arkadaşlar sessiz. Sessizlik. Evet, boşaltalım kadrajı. Kayda giriyoruz.
İyiliğe bu kadar gönül vermesi ve herkese iyilik yaparak bu dünyadan ayrılması beni çok etkiledi. Elif Ana çok özel bir karakter. Elif Ana'nın tamamını ben oynamıyorum. 5 yaşı var, 7 yaşı var, 11 yaşı var, 16 yaşı var, 32 yaşı var. 50'den sonrasını ben oynuyorum Elif Ana'nın. Ve Elif Ana her şeyi biliyor. Mesela kendisini ziyarete gelen insanlar adını söyleyerek kapıyı açıyor onlara. Böyle bir sezgisi, bir gönül gözü açıklığı var Elif Ana'nın. Tabii çok etkileyici bir rol. Çok üstüne çalışıyorum. Çok heyecanlıyım ve korkuyorum. Yani bu rolü hatasız oynamak çok önemli.
Şunu söyleyebiliyoruz. Sevgi dilinin ve dininin mimarlarından.